Sayın Burak Elmas'a da ulaşmak istedik ama zannediyorum
Evet, kendisini de bağlamak istedik ama olumlu bir dönüş alamadık. Tabii ki iki tarafa da aynı mesafedeyiz. İki tarafın da söz hakkı bizim nezdimizde her zaman var.
kesinlikle öyle. Evet, sağ olsun Metin Bey kırmadı bizleri ve bağlandı.
Kırmadı sağ olsun.
Ee, başkanın adaylık gibi bir düşüncesi var mı?
Başkan aday olacak. Sayın Mustafa Cengiz aday olacak. Çok kısa, bugün aslında yönetim kurulu toplantısında seçim kararı alındı. O süreci de çok kısa ben anlatmak isterim. Tabii ki uzun süredir konuşulan bir şeydi ama somut hale gelmesi basketbol şubesiyle alakalı bir gelişme. Ki zaten seçim kararından sonra Ertuğrul Erdoğan'la yolların ayrıldığı açıklanmıştı. Burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Sayın Ertuğrul Erdoğan'la yollar ayrılmak isteniyor. Yerine Orhun Ene'yi getirmek istiyor Galatasaray'ın basketbol şubesinden sorumlu yöneticiler. Fakat Orhun Ene mevcut durumda kaotik bir ortam varken Galatasaray'a gelmek istemediğini ifade ediyor ve biraz da oradaki şube yöneticilerinin elleri kolları bağlanıyor. Bu durumda da rahat çalışamadıklarını ifade ediyorlar. Sonrasında da dört tane üye bu duruma destek veriyor ve istifa etmeyi düşündüklerini ifade ediyorlar eğer işler böyle devam ederse. Bunun üstüne de Sayın Başkan seçim kararını alıyor ve yeniden aday olup yönetim kurulunda değiştirmek kaydıyla bu kararı alıyor. Dediğimiz gibi yirmi altı Aralık tarihi var. Henüz seçimin yapılacağı kesin değil ama artık net, somut, tarihle belirlenmiş bir seçim sürecine Galatasaray'da girildi. İki tane çok değerli aday var. Hem Sayın Burak Elmas hem Sayın Metin Öztürk. Dediğimiz gibi Metin Öztürk yaklaşık on dört aydır devam ediyordu hazırlıklarına. Burak Elmas'ın da ciddi bir çalışması vardı. Hatta geçtiğimiz günlerde Galatasaray camiasının bir araya geldiği bir cenazede ekibiyle birlikte bir fotoğraf verdi. Yönetim kurulu da büyük oranda hazır iki isminde. Uzun süredir hazırlıkları devam eden iki isim var. Sayın Başkan Mustafa Cengiz de yönetim kurulunu yenileyerek yeniden aday olacak eğer seçim olursa.
Peki yönetim içerisinden yine Abdurrahim Albayrak ve başka yöneticilerinde baş, Yusuf Günay isminin de e, başkanlık için başkanlığa soyunduğu şeklinde sosyal medyada özellikle bazı haberler var.
Yusuf Günay.
Bunlar doğru mu Emre?
Şöyle, yani Sayın Abdurrahim Albayrak'ın böyle bir düşüncesi yok. Onu ayrı tutmak lazım ama diğer tarafta iki başkan yardımcısı Yusuf Günay ve Kaan Kançal, iki değerli isim. Biraz birlikte hareket ediyorlar aslında. Sayın Başkan'la birlikte de hareket ediyorlar tabii ama Yusuf Günay ve Kaan Kançal ikisinden bir tanesinin adaylığı üzerinde bir çalışmaları oldu ama Hı. Sayın Başkan Mustafa Cengiz aday olduktan sonra ben kendi yönetiminden birinin karşısına aday olarak çıkacağını düşünmüyorum açıkçası.
Peki sence seçim yapılır mı?
Yani aslında şimdi benim öğle saatlerinde, daha doğrusu öğle saatleri değil, seçim kararı açıklandığındaki düşüncem pek yapılmayacağı şeklindeydi. Yani Mayıs'ta normal şartlarda seçimin gerçekleşeceği şeklindeydi ama son, son aldığım bilgiler sanki seçim yapılacak gibi. Yani izlenimim ve aldığım bilgiler bu seçimin yapılacağına daha yakın. Çünkü dediğim gibi ilk etapta özellikle Aralık sonunda işte her zaman konuşuyoruz pandeminin geldiği noktayı, biraz daha bu vaka sayıları arttıktan sonra İçişleri Bakanlığı böyle bir şeye izin verir mi?
Açıkçası çok emin olamadım ama dediğim gibi son aldığım bilgiler
Emre, orada şunu sormak istiyorum. Seçimde aynı zamanda ibra konusu oluyor mu? Yani Galatasaray'ı bilmiyorum. Hani her kulüpte farklı tüzükte.
Hayır, farklı.
yok, farklı. Zaten
Ya bir toplantı olması gerekiyor mu yoksa oy kullanma işlemi yeterli olacak mı?
yani
Oy kullanma işlemi yeterli oluyor Galatasaray'da bildiğim kadarıyla.
şöyle, yani Mali Genel Kurul'un yapılması gerekiyor bu arada. Zaten o da pandemi nedeniyle yapılamıyor.
İşte evet.
Ama bu ayrı bir toplantı. Mali Genel Kurul seçimin dışında bir toplantı. Öncesinde bunun yapılması gerekiyor ki başkan da zaten bundan bahsetmişti. Ben Mali Genel Kurulu yapıp sonrasında seçime gitmek istiyorum şeklinde bir açıklaması oldu. Ama tabii olağanüstü bir durum olduğu için farklı bir uygulama olabilir mi? Açıkçası ondan emin değilim. Ama normal şartlarda Mali Genel Kurulu yapılmadan zaten seçime gidilemiyor.
Ya ben mantıken gidiyorum. Hani oy verme işlemi bence e, halledilebilir. Sosyal mesafe korunarak. Hani toplantı konusu farklı bir şey. İnsanları bir araya toplamak ama oy verme aynı şey değil.
Yani o oy vermeyle ilgili tüzükte çok açık maddeler var ve çok da fazla onun dışına çıkılamıyor.
Anladım.
Zaten açık oylama yapılıyor normalde Galatasaray'da. Direkt el kaldırma usulüyle. Eğer uygun görülürse ve gerekli hazırlık yapılırsa sandık konularak da, pardon özür dilerim, Mali Genel Kurul'da el kaldırılarak yapılıyor.
Hı hı.
Seçimde zaten direkt olarak sandıklarla
Tabii.
kapalı oy, kapalı oylar veriliyor.
Gerçekleşecek. Şimdi Sercan, bu noktada sana dönmek istiyorum. Çünkü sen e, kulüp televizyonunda çalıştın ve takımla iç içeydin. Seçim de yaşadın. Bu seçim süreci, erken seçim süreci, baskın seçim denilen, Beşiktaş'ta da aynısı yaşandı.
Evet.
Futbol takımını nasıl etkiler?
Ee, Hakan abi, Fatih Hoca'nın olduğu yerde seçim, ekonomik kriz, ee, başkan adaylarının çıkması, futbol takımındaki sıkıntılar.
Özür diliyorum. Gençler Birliği yazılı bir açıklama yaptı ve Mert Nobre ile yolların ayrıldığını belirtti. Ankara temsilcisi Kırmızı Siyahlı Gençler Birliği Teknik Direktör Mert Nobre ile yollarını ayırdığını açıkladı. Özür diliyorum, devam edebiliriz.
Estağfurullah Hakan abi. Fatih Hoca'nın olduğu yerde başkanlık seçimleri, ekonomik krizler, futbolcu problemleri çok fazla e, yansımaz. Bunu önceki dönemlerde de çok fazla gördük. Transferlerin yetişmemesi. Fatih Hoca zaten orada etkinliğini korur. Etkiler mi? Bir futbolcu, şimdi çok pas atarken çok güzel bir yerden attım. Futbolcuların ruhunu az çok tahmin edebiliyorum. Orada bulunduğum süre zarfı içerisinde. Yani Falcao maça çıktıktan sonra acaba Mustafa Cengiz gidecek mi, yerine kim gelecek diye düşünmez.
Ben, ben paramı nasıl alırım onu, ona bakalım.
Ben paramı lütfen söyle.
Bir de bir de abi kulüpten kulübe değişiyor ya. Fenerbahçe'de mesela net o seçim süreci takıma etki etmişti. Direkt değil tabii ki. Yani dediğin gibi futbolcu kim seçilecek ki yerli futbolcular Fenerbahçe'nin seçiminde Ben yerli futbolcular kim seçilir, kim kazanacak, ne olacak diye aşırı merak ediyorlardı yani.
Onu da merak ediyor.
Bir tarafta ama Aziz Yıldırım gibi bir baskın bir,
Sürekli soruyorlardı bize.
Ekol.
E tabii yani yirmi yıllık başkan bir anda Ali Koç gibi çok güçlü.
evet yani bir ekol öyle tabii yirmi yıllık bir süreç yani. Orada futbolculardan çok daha çok maalesef kulüp çalışanları daha fazla merak ediyor yirmi yıllık bir süreçte tabii.
Ve onların etkilenmesi ister istemez takıma da sirayet eder.
Tabii yani
Tabii orada yakın arkadaşları olanlar var ama futbol takımı içerisinde Falcao ben ceza sahasına geldiğimde Aa, Mustafa Cengiz gidecek mi, seçimi var diye düşünmez.
<laughs> örnek biraz ilginç oldu Sercan.
Ki Galatasaray'da aynı sezonda iki seçim olup Galatasaray'ın şampiyon olduğu sezonlar var.
Kötü bir örnek. Tabii.
Galatasaray'da hiç etkilemiyor ya. O
Evet, onu
Evet.
camia dışındaki kaos hatta olumlu bile etkilediği oluyor bazen.
onu da aynen. Tabii tabii. Taraftarı çünkü
Ama yabancı bir teknik direktör olsa, yani daha önce bu tip baskın seçimleri yaşamamış bir teknik adam olsa belki etkilenebilir ama Fatih Terim'in ben de etkileneceğini düşünmüyorum.
şöyle diyebilir miyiz abi? Yönetimin desteğine ihtiyaç olan bir teknik direktör olsa, yani işte arada bir gelip
Evet.
Evet.
sormasına, işte ne bileyim prim açıklamasına ihtiyaç olan bir teknik direktör olsa belki etkiler ama
Şu anda tam tersi bir durum var. Gelecek olan başkan adayının Fatih Hoca'nın desteğine ihtiyacı var.
aynen öyle.
Çok güzel.
Evet, çok doğru. Bence bu
Kulüp
Fatih Hoca
cümleyle
dinamikleri.
Fatih Hoca oyunu kime atacaksa o seçe kazanacak zaten zaten seçim.
Kulüpte çalıştığı sürece oy kullanamıyor.
Tabii.
Normalde divan kurulu üyesi Fatih Hoca.
Tabii yo, hani hayır ben ma e, mecaz anlamında kimi işaret ederse arkada konuşulur
Ru ruhen
yok, öyle bir şey yok ya.
ya o. Arkada konuşulur çünkü bilmiyorum.
Kimse işaret etmez ya.
Ama orada içeride konuşulacak vardır bence.
Eder mi?
Belki şu an mesela Fatih Hoca'yla Mustafa Cengiz'in şu o zaman ben Emre'ye şunu soracağım.
Asıl soru bu bence.
Hakan abi senden rol çalacağım kusura bakma.
Estağfurullah.
Fatih Hoca Mustafa Cengiz'in başkanlığının devam etmesini ister mi? Zor bir soru ama ben sana bunu sorayım.
diğer adaylara göre değişebilir diyerek politik bir cevap var.
<laughs> Evet. Cevabını alamadığım bir soru.
Bir de erken, çok erken daha.
Çok erken, evet. Çok erken. O zaman Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de Erol Bulut
Evet.
son alınan mağlubiyetten sonra nasıl bir on bir sahaya çıkaracak? Ee, sevgili Ercan Şimşek'ten rica edelim. Bir e, grafiğimiz vardı. Hangi isimlerin e, yedek kalabileceği konusunda hangi isimler on birde olacak, hangi isimler yedek kulübesinde oturacak? E, bu konuyla ilgili sevgili Ahmet Selim Kul bir grafik hazırlattı.
Ya bazı değişiklikler olacak çünkü <clears throat> e, aslında Erol Bulut geniş kadro kullanmayı seviyor. Yani oyuncuları değiştirmeyi seviyor ama kazanan kadroyu da bozmak istemedi doğal olarak. Fenerbahçe iyi bir başlangıç yaptı. beş galibiyet, dört maçlık bir galibiyet serisi vardı. Doğal olarak e, zorunlu değişiklikler dışında e, çok fazla müdahale etmek istemedi ama tabii yedek oyuncular da, yani yedek oyuncu da demek istemiyorum. Şimdi orada yedek diyemeyeceğimiz oyuncular var. Yani Mert Hakan Yandaş yedek olsun diye alınmış bir isim değil. Örnek veriyorum. Onun dışında Novak yedek olsun diye alınmış bir isim değil.
Ki muhtemelen as olur diye düşünülüyordu alınırken, transfer edilirken.
Ee, yani Caner iyi başladı, iyi götürdü. Bir de Novak Ee, işte koronavirüse yakalanmıştı bir ara, yani bir kaçırarak başladı, bir sakatlık yaşadı. Caner orayı çok iyi değerlendirdi, aldı formayı götürdü ama şimdi tabii işin bir de şu boyutu var.
İlk geldiğinde.
Ee, Caner Erkin şimdi işte milli takıma seçildi. Formayı bırakır mı? Novak arkadan geliyor. Bu anlamda ben bazı değişiklikler olacağını düşünüyorum. Ee, burada stoperde değişiklik olabilir. Yani açık konuşmak gerekirse bunun hafta başında haberini de yaptık. Ee, bu her şeyi anlatmıyor ama yani Serdar'ın da dört maça çıkmış, Lemos da dört maça çıkmış. Serdar'ın çıktığı dört maçta Fenerbahçe altı gol yemiş. Lemos'un çıktığı iki maç, dört maçta iki gol yemiş.
Hı hı.
Ve bu iki gol de <laughs> Lemos'un hatasından ama yani Lemos'un bireysel hatalarını bir kenara bırakalım. Ee, neredeyse hiç gol yememiş Fenerbahçe. Bu tabii ki tek başına Serdar'ın oynamasıyla veya Lemos'un oynamasıyla açıklanacak bir şey değil.